Ne kadar sürelerle çalışmalı ve dinlenmeliyim? Arkadaşlar, yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Okul öncesindeki bir çocuğun dikkatini toplama süresi yaklaşık 5-10 dakika. Okul döneminde, ilkokul dönemindeki bir çocuğun dikkatini yaklaşık toplama süresi 15-20 dakika civarında yaklaşık. Lise dönemindeki bir öğrencinin yaklaşık dikkatini toplama süresi 30-40 dakika civarında. Üniversitede tamamen yoğun bir dikkatle 45-55 dakikaya kadar bu süre çıkabiliyor. Yani ortalama yaklaşık 20 dakika bizim dikkatimizin bir yerde yoğun bir şekilde tutabileceğimiz zaman süresi. Ne yaparsak yapalım, en sevdiğimiz programda, en çok ilgimizi çeken yerde, en çok ilgiyle izlediğimiz bir programda, derste veya bir olayda bile 20. dakikadan itibaren aklımız başka yerlere gitmeye başlıyor. Peki 20 dakikalık çalışma sürelerini ayarlamak durumunda mıyız böyle bir istatistik ve bilimsel bilgi varken? Hayır. 20. dakikada dağıldığımız andan itibaren tekrar kendi kendimize geri dönmesini bilip bir 20 dakika daha eklememiz gerekiyor. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Yani derslerin 40 dakika, 50 dakika olmasının veya 25-30 dakika olmasının çok önemli bir özelliği ve anlamı var. Dikkatin toplanabileceği, işte bir kez bölündüğü zaman ikinci kere toparlamak adına özellikle 30 dakika, 40 dakika, 50 dakikalık dersler ayarlanmıştır. Biz de kendi çalışmalarımızı hazırlarken bunları baz alabiliriz. Yani gittiğimiz yerden bedenen burada, dersin başında, ruhen başka yerlerde dolanıyoruz. Kitap bize, biz kitaba bakıyoruz. Kesinlikle zorlamamak gerekiyor. Belki kesmek gerekiyor ileride o süreyi arttırmak için. Şunu düşünsek yeter belki de. Seneye bu zaman nerede, seneye bu zaman bu saatte nerede olmak istiyorum? Bunu düşündüğünüz takdirde tekrar derse dönebiliyorsunuz. Yine bunlarla uğraşmayayım, bu sınavımı geçeyim, bir üst basamağa atlayayım diyerek. O yüzden ders çalışma süreleri 40 dakika, belki en fazla 45-50 dakika olabilir. Kişiye göre değişebilir. Ama kesinlikle 20'şer dakikalık bir çalışma temposu dikkatin çok daha çabuk dağılmasına neden olacaktır. Ortalama 40 dakikalık çalışma 45-50'ye çıkabilir. Eğer konuyu bitireceksek, aynı konu üzerinden devam ediyorsak, şunu da bitireyim ondan sonra ara vereyim diyorsak, dinlenmelerde yine 10-15 dakikalık süreler olmalı. Ve bu 10-15 dakikalık sürelerde çok önemli bir durum söz konusu. Adeta kendimizi ödüllendirircesine en çok sevdiğimiz, en çok istediğimiz şeyleri rahatlıkla istediğimiz gibi yapmak zorundayız ki tekrar derse döndüğümüzde aklımızda burada yapmak isteyip de yapamadıklarımız kalmasın diye 40-45 dakikalık çalışmalar, 10-15 dakikalık aralar en ideal zaman süreleri ve dilimleridir.